Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Orhan Bahadır Özgün. Bugün yanımda Uğur Bey, Neşe Hanım ve Serap Hanım var. Serap Hanım Lactoferrin firması, Alfrelife firmasının kurucu ortağı ve ona birkaç sorularımız olacak. Bu konuda hani Lactoferrin konusunda, Lactoferrin konusunda daha doğrusu ne işe yaradığıyla alakalı. Kendisini yakaladık biraz, sohbet etmek istedik. Serap Hanım, Lactoferrin proteini insan sağlığında ne gibi etkileri var?
Merhaba Orhan Bey. Öncelikle lactoferrin nedir? Bundan başlamak gerekiyor.
Evet.
Lactoferrin vücudumuzun ürettiği bir glikoprotein. Günlük aktiviteler sırasında rutin olarak üretilmekte. Siz dışarıdan lactoferrin alarak ne yaparsınız? Vücudunuza, çünkü reseptörü olan bir protein lactoferrin, vücudunuzda reseptör aktivitesi yoluyla lactoferrin üretimini arttırırsınız. Vücudumuzda lactoferrin ne yapar dediğimizde aslında tüm vücut yüzey, mukozal yüzeylerinde üretilen bir protein olduğu için tüm mukozal yüzeylerde de etkili bir yapısı var. Hem bağışıklık hem bağırsak hücre yapısına direkt katılmakta.
Hı hı.
Doğal bir antienflamatuar özelliği var. Bunun yanında demir metabolizmasını düzenleyerek de antienflamatuar etkinlik göstermekte. Dolayısıyla enfeksiyonun eşlik ettiği tüm hastalık durumlarında bağışıklık regülasyonunun sağlanmasında ve bağırsak florasının düzenlenmesinde laktoferinden rahatlıkla destek alınabilir. Bağırsak florası dediğimiz şey aslında insan vücudu bir bakteriler topluluğudur. Hatta artık günümüzde şöyle bir teoride ortaya atılıyor. Bakteriler mi vücudumuzda yaşıyor yoksa bizler mi bir bakteri topluluğunun taşıyıcısıyız şeklinde.
Evet. Sen kitaplarını okumuştum ben. Öyle söylüyordu.
Evet, son zamanlarda çok fazla konuşulan konulardan biri. Lactoferrin doğal bir prebiyotik, yani vücudumuzdaki yararlı bakterilerin besin kaynağı. Bakterilerimizin en yoğun bulunduğu alan aslında bağırsak floramız. Bağırsak floramızda yararlı ve zararlı bakteriler belli bir denge içerisinde bulunurlar. Prebiyotik maddeler ise bizim yararlı bakterilerimize besin kaynağı sunarak orada bağırsak floramızdaki yararlı bakterilerin çoğalmasını sağlar. Laktoferinin bir artısı antienflamatuar özelliğiyle zararlı bakterileri azaltırken prebiyotik etkisiyle de yararlı bakterileri çoğaltmaktır.
Yani bağırsak sorunları yaşayan kişilere bu ürünleri kullandırabiliriz. Destekler tedavisini.
Tabii ki önerilebilir.
Ben geçen gün hatta siz bahsetmiştiniz, bir tane makale göndermiştiniz. Orada laktoferrini mucize molekül olarak adlandırılıyor. O makaleyi görmüş müydünüz, siz okudunuz mu?
Tabii ki gördüm. Şöyle, aslında bu bir makale değil. Laktoferinin PubMed, yani ulusal kütüphanedeki tüm makalelerin derlenmesi sonucu Ortak varılan bir makale, açıklama, hani mucize molekül laktoferin şeklinde bu şu. Yapılmış tüm klinik çalışma makaleleri toparlanmış ve bunun sonucunda laktoferinle ilgili bir fikre varmış bilim insanları ve bunun sonucunda da mucize molekül denilmiş. Mucize molekül denilmesinin birkaç nedeni var. Bir, vücutta reseptörü var. Reseptör aktivitesiyle, yani vücudumuz laktoferini tanıyor. Reseptör aktivitesiyle güçlü etki gösteriyor. İki, hem antiinflamatuar hem antimikrobiyal hem doğal mukoza destekleyicisi, hem bağışıklık hem bağırsak sağlığı üzerinde etkileri olan ve etkileri bilimsel olarak kanıtlanmış olan bir protein. Bunun yanında demir metabolizmasını, yani demirin bağırsaktan emilip hücre içerisine taşınmasını da sağladığı için aslında hayati bir glikoprotein. Vücudumuz yeterli laktoferin üretemezse demir metabolizmamız sağlıklı işlemez. Demir metabolizmamız sağlıklı işlemezse oksijen taşınamaz. Dolayısıyla hücrelerimiz nefes alamaz. Bu açıdan mucize molekül olarak sınıflanmış laktoferin.
Serap Hanım, şimdi bizim danışanlarımız bize rahatsızlıklarıyla alakalı sorular soruyorlar tabii ki. Bunlara değinmek istiyorum ben biraz da. Hani örnek veriyorum, mide, bağırsak rahatsızlıklarında, gastrit, ülser gibi rahatsızlıklarda ya da bağırsaklardaki problemlerde laktoferrin öneriyoruz. Çok da büyük faydasını görüyor insanlar. Buralardaki etkinliği ne olur laktoferinin? Yani belli başlı ürünlerle birlikte mi kullanılması gerekir? Tek başına kullanılsa nasıl bir etkisi olur? Destek mi sağlar?
Evet, sindirim sorunlarında biraz önce Uğur Bey'le de konuştuğumuz gibi bir bağırsak florası üzerinde çok ciddi etkileri var.
Nasıl bir...
Ama bir sindirim ürününün en önemli etkinliği aslında mideden başlamalı.
Evet.
Lactoferrin midede çok güçlü antienflamatuar demiştik. Midede mide enzimleriyle birleşerek laktoferrisin gibi aslında antienflamatuar etkinliği laktoferinden çok daha fazla yüksek olan peptitlerine ayrılmakta. Bunun sonucunda da işte gastrit, ülser gibi şikayetlerin direkt tedavisine destek olarak kullanılabilir. Tabii ki bunun yanında kudret narı, damla sakızı gibi mideye özel spesifik bitki ekstreleriyle de desteklenmesi önerilir. Laktoferinin buradaki görevi güçlü antienflamatuar etkisi artı mukoza onarıcı etkisi olmaktadır.
Hı hı.
Hem midede hem bağırsakta. Bu anlamda tüm şikayetlere destek olarak tabii ki eklenebilir.
Bir sorum daha olacak. Şimdi Bazı insanlarda vitamin eksikliği olabiliyor, demir eksikliği olabiliyor. Burada laktoferrinin büyük bir rolü var. Bunu biliyoruz. Danışanlarımıza da anlatıyoruz. Bu konuya biraz değinebilir misiniz? Hani demir eksikliği yaşayan bir kişi laktoferrinle birlikte demir takviyesini kullandığında nasıl bir etki yaratıyor? Yani onun hücre içine taşınması, oksijenlenmesi hücrenin buna destek sağlıyor bildiğim kadarıyla.
Tabii ki hem buna destek sağlıyor. Demir eksikliği dünyada görülme sıklığı anlamında en yüksek olan mineral eksikliği. Maalesef bizim ülkemizde dünyada görülme sıklığından birkaç kat daha fazla olduğu düşünülmekte. Demir eksikliği kanser dahil pek çok hastalığın altyapısını oluşturuyor.
Evet.
Çünkü oksijen taşınmıyor demir vücudumuzda eksikse ve birçok hastalık da oksijensiz ortamda oluşmakta. Bu anlamda hayati. Lactoferrin aslında kendisi de güzel bir demir kaynağı olmasının yanında demirle birlikte kullanıldığında, çünkü vücudumuza aldığımız demirin yaklaşık besinlerle, ilaçlarla vesaire %10 kadarının emilebildiği bulunmuş çalışmalarda. Laktoferinle birlikte demir kullanıldığında bu oran çok daha yüksek seviyelere çıkmakta. Hem bağırsaktan emilen demir miktarı artmakta. Demirin emilmesi sorununu bu şekilde çözdüğümüzde demirin bir de hücre içerisine taşınması ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Bu önemli ki hücrelerimiz kullanabilsin. Başta eritrosit dediğimiz kan hücreleri de olmak üzere. Lactoferrin aynı zamanda taşıyıcı bir protein olduğu için emilen demiri hücre içerisine taşıyarak ilgili şekilde kullanılmasına da yardımcı.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Orhan Bey bahsetti, demir taşınmasında etkin bir rolü var. Bunu biliyoruz ama danışanlar soruyorlar ki bazen. Evet, bu demir taşınmasında etkili bir protein ama benim demirimi ekstra yükseltir mi? Hani bu benim için sıkıntı olur mu? Sıkıntı teşkil eder mi?
Evet, bir ürün danışmanı olarak.
Ya da B12, evet B12'yi de ekstra hani daha fazla yükseltir mi gibi sorular alıyorum zaman zaman.
Hı hı.
O yüzden sizden duymak istiyoruz.
Evet.
Böyle ekstra bir etki yapıyor mu?
Bir ürün danışmanı olarak sağlıklı düşünebilen danışanlarınız var demek ki. Çok güzel bir soru. Laktoferinin B12 metabolizması üzerinde bir etkinliği yok.
Hı hı.
Orada B12 vitamini takviyesi kullanmasını önermek gerekiyor. Ama demir metabolizmasında şöyle, vücudun ürettiği bir glikoprotein ve ihtiyaç kadar demiri ihtiyaç şeklinde hücre içerisine taşımakla görevli. Hani burada Demir seviyelerini yükseltme gibi bir durum söz konusu değil.
Güzel.
O anlamda güvenle kullanılabilir.
Peki laktoferinin mesela kullanımdayken bir zararı var mı ya da çekinmemiz gereken, herkes kullanabilir mi?
Lactoferrin zaten mucize molekül olmasının nedenlerinden biri de bu. İnsan vücuduna ait bir protein. Tüm vücut sıvılarımız lactoferrin üretiyor. En yüksek de anne sütünde var. Dolayısıyla prematüre bebeklere mama şeklinde bile kullanılan bir protein. Herhangi bir yan etkisi yok. Neden yok? İnsan vücudunda reseptörü var. Reseptörü olması demek şu demek, İnsan vücudu bu maddeyi tanıyor.
Evet.
Dolayısıyla herhangi bir yan etkisi, ilaç etkileşimi veya kullanılmaması gereken çok spesifik bir durum yok. Tabii ki çok farklı bir hastalık vesaire özel durumlar varsa mutlaka insanlar, danışanlarınız doktoruna danışarak kullanmalıdır.
Şimdi benim mesela sadece hastalıklar için değil de abim atlet spor yapıyor. Abim laktoferini kullanmaya başladı ve hani bunun çok fazla etkisini görüyor. Zaten sporcular yemek yediği zaman o ya da işte fazla işte karbonhidrat, protein aldığı zaman bunun etkisini görüyor. Laktoferini kullandı. Abim performansında işte spor yaparken ya da spor yaptıktan sonra da onun etkisini göstermeye başladı. Yani sporcular da laktoferin kullandığı zaman doping etkisi olur mu ya da o tarz şeyler olur mu?
Yok. Sporcular için çok güzel bir takviye lactoferrin. Dünyada da yoğunlukla tercih edilmekte aslında profesyonel spor kulüplerinde. Şöyle, zaten sporcularda enflamasyon anemisi denilen bir durum vardır. Bu da şu, travma maruziyeti ya da aşırı zorlanmaya bağlı demir kaçakları olur vücutta. Lactoferrin bunu önlemek adına yoğun olarak tercih edilirken oksijenlenmeyi arttırmak adına da mutlaka önerilmesi gereken bir şey. Bir de lactoferrin doğal bir antioksidan, vücudun antioksidan sisteminde bulunan bir protein. Bildiğiniz gibi ciddi spor aslında çok ciddi bir oksidatif strese maruz kalmak demektir.
Evet.
Antioksidan özelliğiyle de sporcularda kullanılabilir. Zaten vücudun ürettiği bir protein olduğu için temiz içerikli bir lactoferrin doping sınıfında girmez.
Otoimmün rahatsızlıklarda da çok etkili olduğunu biliyoruz laktoferrinin. Cilt rahatsızlıklarında. Bunlarda ne gibi bir etkisi oluyor?
Şöyle, otoimmün hastalıklarda önce otoimmün hastalık nedir diye baktığımızda bağışıklık sistemimizin kendi hücreleri, normal hücrelerini sanki vücuda yabancı bir madde girmiş gibi algılayıp bir kafa karışıklığı yaşayıp yanlış bir yanıt vererek kendi hücrelerini saldırıp uzaklaştırması.
Hı hı. Evet.
Basitçe sistem bu şekilde işliyor. Lactoferrin neydi? Bir bağışıklık proteini.
Bir bağışıklık proteini olarak laktoferin bağışıklık sistemini regüle ediyor. Bu şu demek, eğer otoimmün bir hastalığınız varsa ve bağışıklığınız aşırı çalışıyorsa bunu inhibe ederek, baskılayarak yavaşlatıyor ve hücreye saldırmasını azaltıyor. Ama tam tersi bağışıklık sisteminiz çalışmadığı için, örneğin bir gribal enfeksiyon geçiriyorsunuz, bağışıklık sisteminiz yavaş çalışıyor. Aynı virüse hepimiz maruz kalsak da bir kısmımız hasta oluyoruz, bir kısmımız olmuyor. Bu tip durumlarda da bağışıklık sistemini çalıştırarak etki göstermekte. Birçok bağışıklık desteğinden aslında laktoferini ayıran en önemli özelliği bu. Çünkü genelde pek çok bağışıklık desteği bağışıklık sistemini arttırarak, çalıştırarak etki gösterir.
Harika bir molekül ya, harika bir protein gerçekten. Evet.
Peki Serap Hanım, ben bir şey sorayım. Lactoferrin kullanmak için illa bir mide bağırsak hastalığımızın olması gerekiyor mu? Yoksa sağlıklı yaşamın devamında her yetişkin bireylerin kullanabileceği bir protein midir?
Aslında ideal olan dediğiniz gibi sağlıklı yaşamın doğru şekilde devam ettirilebilmesi için laktoferin takviyelerinden destek almaktır. Neden? Güçlü antienflamatuar etkisiyle sizi enfeksiyonlara karşı koruyacak. Bağışıklık yanıtınızı düzenlediği için otoimmünitenizi düzenleyecek. Artı sindirim sağlığı üzerindeki pozitif etkileriyle aldığımız besinlerden, ilaçlardan, takviyelerden aldığımız işte vitamin, mineral vesaire emilimleri maksimum seviyede tutacaktır. O anlamda aslında sağlıklı insanların günlük kullanabileceği bir takviye güvenli.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet, yani genel anlamda laktoferinin ne işe yaradığıyla alakalı bilgi sahibi olduk Serap Hanım. Teşekkür ediyoruz bilgileriniz
Ben
Teşekkür ederim.
için.
teşekkür ederim. Sizler gibi bilinçli ürün danışmanlarıyla tanışmak da beni mutlu etti.
Bizler de sizden aldığımız bilgilerle insanlara daha çok faydalı olmaya çalışıyoruz. İnsanların sağlığında olumlu etkiler bırakmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Umarım bunu başarıyoruzdur ki başarıyoruz bence.
Gayet de başarılısınız bu konuda. Hepinizi tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar.